Herkese selam. Bu bölümde Türkiye'nin o meşhur mavi yolculuk konseptine yepyeni, cıvıl cıvıl bir soluk getiren bir şeyi mercek altına alıyoruz. O zaman hemen soralım. Mavi yolculuğa hazır mısın? Hani o içindeki macera ruhunu şöyle bir ateşleyecek türden bir soru bu. Peki, tamam, mavi yolculuk diyoruz ama bunu diğerlerinden farklı kılan ne? Gelin bu işin sırrını birlikte çözelim. İşte bütün olayın kilit noktası bu sayılarda gizli. on sekiz otuz beş. Evet, yanlış duymadınız, bu turlar tamamen ve sadece genç yetişkinler düşünülerek hazırlanmış. İşte Kampüs Gulet tam olarak bu demek. on sekiz otuz beş yaş arası gençler, öğrenciler, yeni mezunlar. Kısacası tam da senin gibi insanlarla dolu bir teknede sosyal, eğlenceli bir yelkenli tatili.
Peki bu deneyimi bu kadar özel yapan ne? Yani neden Kampüs Gulet? Gelin Gulet'teki hayata biraz daha yakından bakalım.
Bir kere en önemlisi sosyal ortam. Kendi yaşıtlarınla, kafa dengi insanlarla tanışıyorsun. Sonra konfor var. Herkesin kendine ait banyolu mis gibi bir kabini oluyor. Tabii ki güvenlik de önemli. Tecrübeli bir kaptan ve mürettebat her zaman sizinle. Ve belki de en güzeli, bütün bu harika deneyim öğrenci dostu, yani bütçenizi sarsmayacak fiyatlarla sunuluyor. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Marmaris'ten Fethiye'ye o muhteşem koylarda süzülüyorsunuz. Canınız ne zaman isterse kendinizi o masmavi pırıl pırıl sulara bırakıyorsunuz. Akşamları güvertede gün batımını izlerken yeni tanıştığınız arkadaşlarınızla sohbet ediyorsunuz. İşte sıradan bir gün tam da böyle geçiyor. Aslında bütün bu deneyimin ruhunu üç kelime özetliyor. Eğlen, keşfet ve özgür ol. Peki bu macera tam olarak nerede yaşanıyor? Haydi rotamızı nereye çevireceğimize bakalım. Hazır olun çünkü bu macera dolu dolu bir hafta sürüyor. Tam altı gece, yedi gün boyunca denize, güneşe ve eğlenceye doyacaksınız. Burada tatlı bir seçim yapmanız gerekiyor. İster Marmaris'ten Fethiye'ye doğru yelken açın, isterseniz tam tersi rotayı Fethiye'den Marmaris'e doğru seçin. Rotanız ne olursa olsun sonuç değişmiyor. Sizi birbirinden güzel gizli koylar, unutulmaz yüzme molaları ve keşfedilecek harika yerler bekliyor. Tabii böyle bir tura çıkarken aklınızda soru işareti kalmasın. Bütün bu organizasyon TİBA ve TÜRSAB güvencesi altında. Yani arkanıza yaslanıp tatilin keyfini çıkarabilirsiniz. Çünkü her şey kontrol altında ve güvende. Harika görünüyor, değil mi? Ben de gitmek istiyorum dediğinizi duyar gibiyim. Peki bu maceraya atılmak için ne yapmanız gerekiyor? İşte o kısımda çok kolay. İşlem sadece üç basit adımdan oluşuyor. Birincisi, rotanı seç. Marmaris'ten mi Fethiye'ye, Fethiye'den mi Marmaris'e? İkincisi, hemen bir e-posta atın veya arayın. Özellikle erken rezervasyon indirimlerini kaçırmayın derim. Ve üçüncüsü, yerinizi ayırtın ve o muhteşem macera için geri sayıma başlayın.
İşte iletişim bilgileri de burada. Aklınıza takılan bir şey olursa ya da tamam ben hazırım diyorsanız bu e-posta adresinden veya telefon numarasından onlara ulaşabilirsiniz.
O zaman son soru bizden gelsin. Senin macera nerede başlayacak?